Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bulunmuş olduğumuz yer Bedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret ettiği zaman her şeylerini bıraktılar. Müşrikler talan ettiler müşrikler. Müşrikler talan ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Ebu Süfyan komutasında büyük bir kervanın ticaret yaptığını öğreniyor. Burası aynı zamanda kervan yolu. Mekke, Suriye, kervan yolu. Bunu öğreniyor. Resulullah istişare ediyor. Diyor ki gidelim diyor, şey yapalım diyor. Yanımıza kılıçları alalım diyor. En azından biz mallarımızı kurtaralım diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz geliyor burada. 7 tane kuyu varmış. Hatta bir tane taş falan vardı. Birisi hafif çevriliydi. Az önce gösterdim. Kala kala kalan kuyu bu. Diğer kuyuları kapatıyorlar ve Müslümanlar bunların başını sarıyorlar. Ebu Sufyan da elçi gönderiyor Mekke'ye. Oradan takviye destek istiyor. İslam ordusu takviye destek istiyor. O elçi de Dammam el-Gıfari'ymiş. Elçinin adı Dammam. Gidiyor Mekke'ye, Ebu Cehil'e diyor ki böyle böyle diyor. Onlar 1000 kişi bir ordu hazırlıyorlar. 1000 kişi bir ordu hazırlıyor. Geliyorlar burada Müslümanlar 313 kişi, müşrikler 1000 kişi. Geliyorlar burada. Bakıyorlar ki müşrikler bütün kuyular kapanmış. Sadece bu da Müslümanlara ait. Yani açlık susuzluk çeksinler de teslim olsunlar düşüncesiyle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kapattırıyor. Burada savaş başlıyor. Önce savaş teke tek başlıyor. Müslümanlardan Hazreti Hamza, Ubeyde, Hazreti Ali çıkıyor. Müşriklerden de Utbe, Şeybe, Velid çıkıyor. Utbe, Şeybe, Velid müşriklerden. Teke tek vuruşla başlıyor. Müslümanlar onları gebertiyorlar. Gebertiyorlar. Müşrikler 70 kafir geberiyor. 70 tane esir alınıyor. Müslümanlardan 14 kişi şehit oluyor. Peygamberimiz şu mescidin olmuş olduğu yer, Mescid-i Ariş, çadırını oraya kurmuş. Çadırını. Savaşı oradan idare etmiş. O mescidin adı Mescid-i Ariş. Savaş bitiyor. Ama savaş alanında şöyle bir şey oluyor. Afra Hatun var, Afra Hatun. Gelirken anlatmışım ben size Afra Hatun. İki tane oğlu var. 16-17 yaşlarında. Muaz ve Muavviz. Diyor ki canlarınızı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem feda edin diyor.
Ama diyor Ebu Cehil'i öldürmenizi size tavsiye ediyorum diyor. Size vasiyet ediyorum diyor. Ebu Cehil'i öldüreceksiniz diyor. O çocuklar buraya geliyor. Abdurrahman bin Avf'a diyorlar ki Abdurrahman bin Avf, Ebu Cehil kim diyor. <laughs> Abdurrahman bin Avf da diyor ki şu atın üzerinde olan var ya, iri yapılı simsiyah adam var, bu diyor Ebu Cehil diyor. Bu iki kardeş bunu gözetliyorlar. Tam arkadan bir anı yakalıyorlar. Mızrakla atıyorlar. Ebu Cehil'i yaralıyorlar. Tam öldürecekleri zaman Abdullah bin Mesud geliyor. Diyor bu işi bana bırakın. Çocuklar diyorlar ki Muaz ve Muaviz, <laughs> annem bize vasiyet etti diyor. Annem bize vasiyet etti. Biz bunu öldürmemiz lazım. Ben diyor Kabe'de Rahman suresini okurken diyor Ebu Cehil geldi bana böyle bir tokat vurdu, beni yere yatırdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gülmüştü. Önce çok ağrıma gitti diyor. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bunun ölümü senin elinden olacak dedi. Ondan sonra Abdurrahman bin Abdullah bin Mesud geliyor. Ebu Cehil'i gebertiyorlar. Müşrikler burada darmadağın oluyorlar. Biraz sonra gideceğiz, şehitliğe gideceğiz ve tepeye gideceğiz. Tepede melaike diye, melekler tepesi oraya gideceğiz. Allah orada 3000 melek göndermiş. Allah orada 3000 melek göndermiş. Hani Peygamberimiz ne diyordu sallallahu aleyhi ve sellem? Ya Rabbi şu bir avuç insanı da eğer burada şehit olurlarsa senin dinin yayacak kimse kalmaz diye. Rabbim cümlemize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine mazhar eylesin.
Amin.
Buralara tekrar tekrar gelmeyi nasip ve müyesser eylesin. Bedir Mescidi Ariş, herkese selamlar.
Şeyde.